Kurşun benizli bulutlar gelir ufuklardan, sıkar üstümüze gömleklerini. Çılgın bir sağanak vurur bahçemin güllerini. Arsız böcekler yapraklara sığınır, ben sana. Uyanır denizlerin bahadır askerleri, göklerse davranır kılıçlarına. Ateşler düşer dervişimin avuçlarına, sefineler kaçışır, limanlara sığınır, ben sana. Masal kaçkını devler gezinir şehirlerde. Kenetlenmiş sarı seyrek dişleri, söner birden bebeğimin pembe gülüşleri. Ürperir örümcekler ağlarına sığınır, ben sana. Uğultular gelir geceler koyaklardan, rüzgarlar eser İsrafil nefesi. Çatırdar tutsak ruhumun çürümüş kafesi, doruklarda kartallar kayalara sığınır, ben sana. Güneş kanlar içinde yavaş yavaş boğulur, karanlık kuşanır pusatlarını. Titretir bozkırların başıboş atlarını, yıldızlar uzakta kehkeşanlara sığınır, ben sana sığınırım.